Evet arkadaşlar, sizlere bugüne kadar görüp görebileceğiniz en pahalı kutu açılışını göstermek istedim. Bu kutumuzun adı Pandora ama siz ona kısaca iki bin yirmi diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kutumuzda yok yok. iki bin yirminin başına ilk karşılaştığımız sürpriz korona oldu. Buna bağlı olarak işsizliğimiz, bunun yanında deprem artı bonus yangınlarımız var. Tabii yıl sonuna kadar eğer henüz ölmediyseniz muhtemelen delilikle karşı karşıyasınızdır. Bizi izlemeye devam edin. Hep beraber delirmeye devam edeceğiz. Ve evet, size final yapmak istiyorum. iki bin yirmi birin kutusundan neler çıkacak? Hemen bakıyoruz. Ve yine korona. Ama üzülmeyin çünkü bu seneden hepimiz çok umutluyuz. Ve işte kutumuzun sürpriz yanı hepiniz için açıklıyorum. İşte bu güzellik de kapıma geldi. Muhtemelen yeni yılda görüp görebileceğimiz tek güzel şey bu olacak.